Karanlık bir gecede dışarı çıkın ve gökyüzüne bakın. Aydınlık şehir ışıklarından uzaktaysanız ve gece netse gökyüzünde parlayan güzel yıldızlar görmelisiniz. Sadece düşünün, o yıldızlardan gelen ışık gözlerinize ulaşmak için uzayda ışık yılı kadar yolculuk etti. Peki yıldızların hepsi neden parlıyor ve ışık nereden geliyor? Bütün yıldızlar ve kendi güneşimiz sadece bir örnek. Kendi yerçekimiyle bir arada tutulan parlayan plazma toplarıdır. Bir yıldızın çekimi çok yoğundur. Yıldızlar kendilerini sürekli içe doğru çekiyorlar ve bu sürtünme yıldızın iç kısımlarının ısınmasına neden oluyor. Güneşin yüzeyindeki sıcaklık sadece beş bin beş yüz yirmi altı santigrat derecedir. Fakat çekirdeğinde on dört milyon dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz yirmi altı santigrat derece olabilir. Bir yıldızın çekirdeğindeki yoğun basınç ve sıcaklık nükleer füzyon reaksiyonlarının gerçekleşmesine yol açar. Burada hidrojen çekirdekleri birleşerek helyuma dönüşür. Bu reaksiyon gama ışınları şeklinde muazzam miktarda enerji açığa çıkarır. Bu gama ışınları yıldızın içinde tutulur ve yıldızın çekim yüzünden kasılması nedeniyle dışarı doğru itilirler. Gece bütün yıldızlar beyaz, sarı ya da en fazla turuncu renkte görünüyor. Bunun nedeni insan gözünün gece gerçek renkleri seçemeyecek kadar zayıf olmasıdır. Ancak gökyüzüne ait fotoğraflara bakıldığında açık renkte gördüğümüz birçok yıldızın gerçekte soluk mavi ışık yaydığı görülüyor. Yıldızların renklerinin oluşumunda en büyük etken üst yüzeyinin sıcaklık derecesidir. Sıcaklık derecesi yirmi bin santigrat derecenin üstündeki yıldızlar mavi oluyor. Sıcaklık düştükçe rengi beyaz, sarı ya da turuncuya dönüşüyor. Kırmızı ışıldayan yıldızların sıcaklığı yaklaşık üç bin santigrat derece civarlarında oluyor. Yanıp sönme gibi algıladığımız durum aslında yıldızların parlaklığında çok kısa zaman aralıklarında ortaya çıkan değişimlerdir. Geceleri gökyüzüne baktığımızda yıldızların yanıp sönüyormuş gibi görünmesinin nedeni dünyanın atmosferinde sıcaklık değişimleri nedeniyle meydana gelen düzensizliklerdir. Aslında yıldızlar sürekli olarak ışık yayar. Yani uzaydaki bir astronot yıldızları hep aynı parlaklıkta görür. Yıldızlar yanıp söner gibi görünürken gezegenlerin öyle görünmemesinin nedeni ise hem yıldızlara kıyasla dünyaya daha yakın olmaları hem de atmosferik koşullardan yıldızların ışığı kadar etkilenmiyor olmalarıdır. Yapılan araştırmalara göre ışığını görebildiğimiz yıldızların o anda orada olduğu kanıtlanamaz. Bunun nedeni yıldızların dünyaya olan uzaklığıdır.